Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün dersimizde ekosistem ekolojisini göreceğiz ve bu konuya ait temel kavramları anlatacağım size. Hemen başlayalım isterseniz. Ekoloji arkadaşlar Yunanca yaşanılacak yer anlamına gelen oikos ve bilim anlamına gelen logos kelimelerinin birleşmesiyle oluşur. Yani ekoloji kısaca arkadaşlar çevre bilimi anlamına gelir. Canlıların birbirleri ve cansız çevreyle etkileşimlerini, yaşamın devamlılığını sağlayan madde ve enerji döngülerini inceleyen bilim dalına biz arkadaşlar ekoloji adını veriyoruz. Yeryüzünde arkadaşlar denizler, nehirler, göller, dağlar, ormanlar, çöller canlıların barındıkları yerlerdir diyoruz. Canlıların doğal yaşam sınırı atmosferde 10 kilometre yükseklik, litosferde 7 kilometre, hidrosferde yani su kürede ise yaklaşık olarak 5 kilometre derinlik olarak kabul edilmektedir. Şimdi buradaki ekolojide bulunan yaşam alanlarını büyükten küçüğe doğru sıralarsak en büyüğü biyosfer, daha sonrasında biyom, ekosistem, komünite, popülasyon ve organizma olarak büyükten küçüğe doğru sıralanmış ekolojik kavramlar olarak görürüz. Demek ki bu ekolojik kavramlardan en büyüğü arkadaşlar biyosferdir ve biyosferin diğer ismi ise ekosferdir. Peki biyosfer nedir? Yeryüzünde canlı türlerinin oluşturduğu ve bu canlıların yaşadıkları alanların toplamına, yani canlıların toplam olarak yaşadıkları alana biyosfer adını veriyoruz arkadaşlar. Peki biyom nedir arkadaşlar? Biyosferden daha küçük biyom ise kendine özgü iklim özelliklerine ve canlı türlerine sahip büyük ölçekli kara ya da su ekosistemlerine arkadaşlar biyom adını veriyoruz. Biyomlar örnek olarak tropikal yağmur ormanları, tunduralar ya da çöller, okyanuslar örnek olarak arkadaşlar verilebilir diyoruz. Belirli bir çevrede yaşayan tüm canlı ve cansızların birlikteliğine ekosistem adı veriliyor. Yani ekosistemde arkadaşlar ne vardır? Canlılar vardır. Bakın yukarıda biyosfer ve biyomlarda ne vardı? İşte tropikal yağmur ormanları, tunduralar vardı. Ancak ekosistem dediğinde içerisinde hem canlı yani biyotik hem de cansız abiyotiğin birlikteliğine ekosistem diyoruz. İşte kıtalar, okyanuslar, göller, ormanlar, çayırlar ekosisteme örnektir diyoruz. Ve doğadaki tüm ekosistemler birleşerek ne oluşturuyor arkadaşlar? Daha büyük olan biyosferi oluşturuyor. Gördüğünüz gibi burada bir okyanus ekosistemi var. Burada gördüğünüz gibi bir orman ekosistemi var.
Ancak komünite dediğimiz şey arkadaşlar, şöyle aşağıda göstereyim size. Belirli bir alanda uyum içinde yaşayan popülasyonların oluşturduğu topluluğa arkadaşlar komünite diyoruz. Örneğin Abant Gölü'nde bulunan bakteriler, planktonlar, böcekler, kurbağalar, balıklar ve bitkiler gölün komünitesini oluşturur diyoruz. İşte gördüğünüz gibi burası Abant Gölü ve Abant Gölü'nün içerisinde bulunan canlı türleri de neyi oluşturur? Komüniteyi oluşturur diyoruz arkadaşlar. Şimdi komüniteden bir küçük birime geldik. Bu da arkadaşlar popülasyondur. Peki popülasyon nedir? Bir ekosistemde çeşitli canlı türleri yaşamını sürdürür ve belirli bir alanda yaşayan aynı türe ait bireylerin oluşturduğu topluluğa popülasyon denir. Demek ki popülasyonda dikkat etmemiz gereken şey aynı tür demesi ve belirli bir alanda yaşıyor olması gerekiyor. Demek ki popülasyon belirli bir alanda aynı türün oluşturduğu topluluk arkadaşlar. Mesela baktığımızda popülasyon örneklerimize işte Van kedileri, sardalyaları görüyoruz, beyaz nilüferi görüyoruz. Bunlar nedir arkadaşlar? Belirli bir bölgede yaşayan bir türün, aynı türe ait olan bireylerin tamamına popülasyon diyoruz. Şimdi ekolojik birimler birbirinden arkadaşlar bağımsız değildir. Ekolojik birimlere birçok örnek verilebilir. Aşağıda bir tablo var ve bu tabloda bir örnek göstereceğim size. Gördüğünüz gibi bu bir arkadaşlar en aşağıda en küçük olan organizma. Organizma demek arkadaşlar canlı demektir. Ve gördüğünüz gibi karaçam bir tür. Popülasyon olabilmesi için bu türün karaçamı ne yapması lazım? Belirli bir bölgede yaşıyor olması lazım. Bakın hemen belirli bir bölgeyi belirtmiş. Toros Dağları'ndaki karaçam bitkilerin oluşturduğu topluluk demiş. Komüniteye geldik. Popülasyondan daha büyük birimimiz. Bu komünitede ise birden fazla türü bulunduruyor olması gerekiyor. Demek ki bu sefer karaçamın yanına başka türleri de ekliyor olması gerekiyor. Hemen bakıyoruz. Toros Dağları'ndaki sedir ağaçları, karaçamlar, tilkiler, alageyikler ve baykuşlar gibi canlı popülasyonların birleşmesi ne oluştu? Komünite. Komünitenin bir büyük birimine geldim. Ekosistem. Ekosistem olabilmesi için ne gerekiyordu arkadaşlar? Hem canlı hem cansızların bir arada bulunduğu topluluktu. Hemen baktım. Toros Dağları'ndaki orman ekosisteminde tüm canlılar, bakın bu biyotik faktörümüz, toprak, su, mineraller gibi cansız yani abiyotik çevre faktörü de birleşirse ekosistem oluyor. Ekosistemin bir büyük bir birimi biyomdayız. Bu sefer Toros Dağları'nı daha da geniş içerisine alan, daha büyük bir alandan bahsediyoruz. Anadolu'daki iğne yapraklı orman biyomu dedik. Ve en son daha da büyük birimimiz biyosfere baktığımızda tüm dünya üzerinde canlıların yaşadığı alanların tümü diyoruz arkadaşlar.
Şimdi geldik ekosistemin canlı ve cansız bileşenlerine arkadaşlar. Şimdi demiştik ki canlı bileşenler biyotik, cansız bileşenler ise abiyotik demektir. Ekosistem neydi? Hem canlı hem de cansız faktörlerden oluşuyordu. Ekosistemi kavrayabilmek için organizmaların dağılımının tür çeşitliliğini etkileyen canlı ve cansız faktörlerin bilinmesi gerekiyor. Şimdi ekosistemlerde bulunan canlı faktörler 3 çeşit arkadaşlar. Bunlardan birincisi üreticiler, yani ototrof canlılar. İkinci grubumuz tüketiciler, yani heterotrof canlılar. Üçüncü grubumuz da ayrıştırıcılar, yani saprofit canlılardır. Ancak cansız dediğimiz abiyotik faktörlerimiz ise toprak, mineraller, enerji kaynağı, sıcaklık, iklim, su gibi ekosistemin cansız faktörleri de vardır diyoruz. Şimdi ekosistemdeki canlı faktörlere biraz açacak olursak, bir ekosistem içerisinde bulunan ve birbirini etkileyen canlı varlıkların tümüne arkadaşlar canlı faktör denir. Ve bunlar üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar olmak üzere 3 grupta incelenir. Üreticiler bir önceki derste bahsetmiştim. Tekrar bir üzerinden geçelim. Neydi? İnorganik maddelerden organik madde sentezleyebilen canlılara ototrof canlılar demiştik. Bunlar ne yapıyorlardı? Ya fotosentez veya kemosentez yoluyla kendi besinlerini ne yapıyordu? Kendileri yapıyordu. Ve böylece bu kendi besinlerini yaparken aynı zamanda atmosferin karbondioksit ve oksijen dengesini de sağlamış oluyorlardı. Çünkü fotosentez yapan canlılar ne yapıyorlar arkadaşlar? Ürettikleri serbest oksijeni atmosfere veriyorlar ve atmosferdeki karbondioksit gazını kullanıyorlar. Demek ki atmosferin karbondioksit gazını azaltırken oksijen gazını arttırıcı yönde etki yapmış oluyorlar. Üreticiler karasal ekosistemlerde yeşil bitkiler, sucul ekosistemlerde siyanobakteriler ve alglerdir diyoruz arkadaşlar. Yeşil bitkiler, bazı bakteriler, arke ve protist grupları da gene üretici, yani kendi besini kendisi üreten canlılara örnek olarak verilebilir diyoruz. Kendi besinini üretemeyen ve besinlerini bulundukları ortamdan hazır olarak alan canlılara da arkadaşlar heterotrof canlılar, yani tüketici canlılar diyoruz. Mesela hayvanların arkadaşlar tamamı tüketicidir. Mantarlar tüketicidir arkadaşlar. Bazı protistler, bakteriler gene tüketici olarak beslenebilirler. Bunları bir önceki derste hatırlıyorsanız bahsetmiştik. Demiştik ki kendi besinleri dışarıdan katı madde olarak alıyorsa holozoik demiştik. Birlikte yaşıyorlarsa simbiyotik yaşam demiştik. Hatta bunları ayırmıştık: mutualizm, kommensalizm, amensalizm ve parazitizm diye. Ve ayrıştırıcılar da ne yapıyordu? Organik maddeleri inorganik madde haline çevirerek neyi sağlıyordu? Doğadaki madde döngüsünü, azot döngüsünü özellikle gerçekleşmesini sağlıyordu.
Şimdi geldik ekosistemdeki cansız faktörlerimize. Bir ekosistemde canlılar dışında kalan ve canlıların yeryüzündeki dağılımını, tür çeşitliliğini etkileyen faktörleri arkadaşlar cansız faktörler deriz. Şimdi ilk olarak enerji kaynağımızla başlayalım arkadaşlar. Şimdi enerji kaynağı tüm mikroorganizmalar ya da organizmalar yaşamak için kullanılabilir enerji kaynağına ihtiyaç duyarlar. Sizin de bildiğiniz gibi enerji kaynağının ana kaynağı nedir arkadaşlar? Güneştir. Ve güneşten gelen ışınlar fotosentez işlemleri sırasında ne yapılır? Kullanılır ve öylece ışık enerjisi ATP'ye yani kimyasal bağ enerjisine çevrilmiş olur. Ve bu enerji bitkiler tarafından kullanılarak inorganik maddelerden organik madde dediğimiz glikoz molekülü sentezlenebilmiş olur diyoruz. Şimdi pek çok bitkide de arkadaşlar büyüme, gelişme, çiçeklenme, yaprak dökümü gibi bazı fizyolojik olaylar bitkilerin ışık alma süresine bağlı olarak değişir. Ekosisteme ulaşan ışığın miktarı bitkilerin dağılımını da belirler. Ekosistemdeki hayvanların biyolojik saatleri ışığın şiddetinden ve süresinden etkilenir. Üreme, avlanma, göç etme gibi faaliyetler ışığa bağlı olarak gerçekleşir. Bazı hayvanlar gündüz, bazı hayvanlar ise arkadaşlar gece aktiftir. Sucul ekosistemlerde ışık belirli derinliklerin ötesine geçemediği için tür çeşitliliğini ve sayısını sınırlandırıcı bir etkiye sahiptir diyoruz. Az sayıda ekosistemde temel enerji kaynağını inorganik maddelerin oksitlenmesiyle elde edilen enerji de arkadaşlar oluşturur diyoruz. Diğer bir abiyotik faktörümüz arkadaşlar sıcaklıktır. Doğada yıl boyunca mevsime, iklime, yükseltiye, gece ve gündüze bağlı olarak sıcaklık değişimleri arkadaşlar görülür. Şimdi sıcaklık aynı zamanda bizim vücudumuzdaki enzimlerin optimum bir şekilde çalışabilmesi için gereklidir. Bizim vücut sıcaklığımız kaç derecedir arkadaşlar? 36,5 santigrat derecedir ve onun üzerinde 37,5 derece dediğimiz ateş de orta yükseklikteki bir ateş olarak değerlendirilir. Sıcaklık canlıların büyüyüp gelişmesinde, metabolik faaliyetleri üzerinde, üremesinde belirleyici bir etkiye sahiptir. Ayrıca bitkilerin çimlenmesinde, çiçeklenme dönemleri de sıcaklığa bağlı olarak değişirken sıcaklık artışı bazı hayvanlarda metabolizma hızını arttırır. Canlıların çoğu düşük sıcaklık değişimlerinde, yani küçük küçük değişiklikler varsa uyum yeteneğini daha yüksek gösterir. Ancak hayvanlarda göç etme, kış uykusuna yatma, üreme, metabolizma hızı, hareket gibi faaliyetler sıcaklık değişimlerinden arkadaşlar etkilenirler diyoruz.
Şimdi geldik diğer bir abiyotik faktörümüze. Bu da iklim arkadaşlar. İklim nedir? Belirli bir bölgede uzun süreli nem, yağış, rüzgar yönü, sıcaklık gibi atmosferik koşulların ortalamasını bize ifade eden şeye iklim diyoruz. Bu atmosferik koşullar organizmaların belirli bir ortamda yaşamasını ve çoğalmasına olanak verir arkadaşlar. Ayrıca coğrafi konum, denize olan uzaklık ve dağların özellikleri de iklim üzerinde etkilidir. Ekosistemde geniş alanlarda görülen iklimlere makro iklim, özel şartlar nedeniyle farklılık gösteren küçük alanlarda görülen iklime ise arkadaşlar mikro iklim adını veriyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi burada belirli bir, şöyle göstereyim arkadaşlar size. Belirli bir bölgede iklime bağlı olarak canlıların yaşadığı yer gösterilmiş. İşte burada bir sakura kaktüsü, burada ise bir çöl tilkisi var. Yani su olmayan, az su bulunan, çöl iklimine uyum sağlamış olan canlı türleri. Bu kaktüs arkadaşlar bu kurak ortama uyum sağlayabilmek için gövdesinde su depo eder. Bu çöl tilkisi de arkadaşlar ne yapar? Kulak kepçeleri ısı kaybını arttıracak şekilde dengelenmiştir. Daha geniş bir yüzeye yayılmış bir kulak yapısına sahiptir diyoruz arkadaşlar. Diğer bir abiyotik faktörümüz arkadaşlar toprak ve mineraller. Şimdi yeryüzünü kaplayan kayaçların, rüzgar, su, sıcaklığın aşındırıcı etkisi ve ortamdaki sıcaklığın faaliyetiyle toprak oluşur. Şimdi toprak canlılara yaşama ortamı ile inorganik besin sağlar. Bitkiler gerekli mineralleri suyla ne yaparlar? Topraktan alırlar ve toprağın mineral zenginliği, gözenekli oluşu, su tutma kapasitesi, tanecik büyüklüğü gibi özellikler toprağın ne yapar arkadaşlar? Verimliliğini arttırır. Ayrıca toprakta yaşayan ayrıştırıcılar da toprağı zenginleştirir. Neden? Çünkü bunlar organik maddeleri inorganik hale çevirdiği için toprağı inorganik madde bakımından zenginleştirir. Bu durum toprağa bağlı yaşayan bitki örtüsünü de arkadaşlar zenginleştirmiş olur. Toprağın yapısal değişiklikleri ekosistemdeki bitki ve hayvan popülasyonlarının dağılışını da etkilediği gibi çeşitliliğini de arkadaşlar belirlemiş olur. Ayrıca toprakta yağış miktarı, coğrafi özellikler, ayrıştırıcıların faaliyeti topraktaki mineral madde miktarını arkadaşlar etkiler. Toprağın mineral miktarı, pH değeri, zemin yapısı bitkilerin dağılımında arkadaşlar önemli bir role sahiptir diyoruz. Ayrıca canlılar metabolik faaliyetlerini devam ettirebilmek için minerallere ihtiyaç duyarlar. Azot ve fosfor azlığı arkadaşlar kara ekosistemlerinde üreticilerin dağılışını belirlediği gibi birçok sucul ekosistemlerde alglerin ve fotosentetik bakterilerin de büyümesini sınırlayıcı etkiye sahiptir diyoruz. Şimdi ekosistemi arkadaşlar oluşturan türler kendileri için ideal pH değerine sahip habitatlarda yayılım gösterirler. Bir türün bireylerinin doğal olarak yaşamını sürdürdüğü alan arkadaşlar habitat diyoruz. Habitata şöyle de diyebiliriz. Kısaca bir canlının adresidir arkadaşlar. Yani bir canlının doğal olarak yaşayıp çoğalabildiği yerlere habitat adı verilir. Habitatların büyüklüğü farklı olabilir. Mesela bir sığır tenyasındaki tenyanın habitatı sığırken köpek balığının habitatı arkadaşlar okyanuslardır. Demek ki habitat okyanuslar kadar büyük olabileceği gibi bir işte sığırın vücudu gibi, belirli bir canlının vücudu gibi sınırlayıcı bir alanda da bulunabilir diyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik diğer bir abiyotik faktörümüze, su arkadaşlar. Şimdi su bildiğiniz üzere inorganik bir madde ve enzimlerimizin, vücudumuzda bulunan enzimlerimizin çalışabilmesi için hücrelerde en az %12 ile 15 oranında su bulunması gerekiyor. Çünkü enzimler sulu ortamda iyi çalışır arkadaşlar. Susuz ortamda çalışmazlar. Şimdi su ekosistemdeki önemli bir cansız, yani abiyotik faktör. Tüm canlılar metabolik faaliyetlerini gerçekleştirebilmek için arkadaşlar suya gereksinim duyar. Karasal ekosistemlerde bitkiler suyu terleme ile sıcaklığı ayarlamada, fotosentez ve minerali topraktan alabilmede kullanır. Bitkiler ekosistemdeki su miktarına göre bazı adaptasyonlar geliştirir. Bitkilerin yaprakları ve diğer kısımlarında kütikula gibi mumsu katmanların bulunması su kaybını azaltmaya yöneliktir. Bitkiler geniş kök sistemleriyle ihtiyaç duydukları suyu topraktan karşılarlar diyoruz arkadaşlar. Kütikula tabakası mumsu bir tabakadır ve bitkinin su kaybına karşı koruması için bir adaptasyondur. Kurak ortamda yaşayan bitkilerde arkadaşlar bu kütikula adını verdiğimiz tabaka kalınken nemli ortam bitkilerinde ise bu tabaka daha incedir arkadaşlar. Ya da kök sistemi de kurak ortam bitkilerinde farklılık gösterebilir. Mesela kurak ortam bitkilerinde kök sistemi kazık kök şeklinde iken nemli ortamlarda yaşayan bitkilerde kök sistemi arkadaşlar daha yayılım gösteren bir kök sistemi, yani saçak kök şeklinde bulunur diyoruz. Ya da kurak ortamda yaşayan bitkilerde yapraklar iğne veya diken şeklindedir. Neden? Terleme ile kaybedilen su miktarını azaltabilmek için.
Ancak nemli ortamlarda yaşayan bitkilerde arkadaşlar bu yapraklar çok daha geniştir. Neden? Çünkü bir bitkideki yaprak terleme organıdır. O yüzden üzerinde bulundurduğu gözenek adını verdiğimiz yapılarla bitki ne yapar? Bol bol terler ve böylece fazla suyunu dışarıya atmış olur. Demek ki nemli ortam bitkilerinde yapraklar geniştir ve nemli olduğu için ortam zaten su kaybetmek gibi bir derdi yoktur veya suyu tutmak gibi bir derdi yoktur. O yüzden fazla suyu ne yapar? Terleme yoluyla yapraklarındaki gözeneklerden dışarıya atar. Ancak kurak ortam bitkilerinde su çok kıymetli. Çünkü az su var, kurak bir ortamda yaşıyor bitkimiz. O yüzden yapraklar iğne ve diken şeklindedir. Bundan dolayı da su kaybı arkadaşlar azaltılmış olur diyoruz. Evet, canlılar arasındaki beslenme ilişkilerini hatırlıyorsanız bir önceki derste sizinle paylaşmıştım. Şimdi burada gene birkaç tane temel kavram var. Bunun da arkadaşlar üzerinde durmak istiyorum. Bunlardan birincisi arkadaşlar ekolojik niş. Ekolojik niş demek arkadaşlar canlının kısaca yaptığı iş demektir. Yani o canlı ne yapıyor? Ekosistemdeki görevi ne? Şimdi mesela üretici bir canlının görevi ne olabilir? Besin üretmek olabilir. Tüketici olan bir canlının görevi ne olabilir? Besini tüketmektir. Ayrıştırıcı bir canlının görevi de arkadaşlar nedir? Organik maddeleri ayrıştırarak doğadaki madde döngüsünü sağlamaktır. Şimdi ekosistemdeki canlılar beslenmek için birbirleriyle doğrudan ya da dolaylı olarak etkileşim içerisindedir. Ekosistemde bir canlının yürüttüğü faaliyetleri arkadaşlar o canlının ekolojik nişi denir diyoruz. Canlılar nişlerine göre üretici, tüketici ve ayrıştırıcı olarak gruplandırılır. Beslenme şekillerine göre ise üretici, tüketici ve hem üretici hem tüketici olmak üzere 3 grupta incelenir. Hatırlıyorsanız demiştik ki kendi besini kendisi üreten canlılara ne demiştik? Üretici yani ototroflar demiştik. Ve ototrof canlılar ya fotosentez yaparlar ya da kemosentez yaparak kendi besinlerini kendileri üretirler demiştik. Ve fotosentez yapan canlılar enerji kaynağı olarak ışık enerjisine, güneşten gelen ışık enerjisine, kemosentez yapan canlılar ise kimyasal enerjiyi kullanırlar demiştik. İkinci grubumuz ise arkadaşlar tüketici grubumuz yani heterotroflardı. Bu heterotroflar da besinlerini katı halde alıyorlarsa bunlara holozoik canlılar denir demiştik. Bakın burada demiş ki Tüketici organizmalar gereksinim duydukları enerjiyi üretici organizmalar veya diğer tüketicilerden karşılar. Tüketici organizmalardan alan holozoik canlılar besinlerini katı parçalar şeklinde alıp sindirim sisteminde sindirirler diyoruz. Ve bunlar için demiştik ki holozoikler 3 gruba ayrılır. Otçullar. Neydi bu otçullar? Dışarıdan sadece ot yiyerek beslenen canlılar. Keçi, sığır, tavşan, koyun, at gibi canlılar otçul canlılara örnek olarak verilebilir diyoruz arkadaşlar. Şimdi besin zincirinde tüketicileri yiyerek beslenen canlılara da etçil canlılar diyoruz. Bunlar da ne yiyor arkadaşlar? Et yiyor. Diğer bir hayvanı yiyor. Şimdi etçil canlıların sindirim kanalları otçullara göre kısadır. Aslan, işte kızıl kuyruklu şahin, bozayı, kuzgun arkadaşlar örnek olarak verilebilir. Ama ayıyı aynı zamanda hepçil alabiliriz. Şöyle düşünün. Şimdi tabii ki bozayı et yiyor ama bazı durumlarda ne yapıyor? Ot da yiyor. O zaman bozayı bizim için nedir? Hepçil bir canlıdır. Bunun ayrımına varmamız gerekiyor. Şimdi hem bitkilerle hem de başka hayvanlarla beslenen canlılara ise hepçil yani omnivor canlı diyoruz. İşte bakın bozayı, kuzgun, insan değil mi arkadaşlar? Tavuk da örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Fare de örnek olarak verilebilir. Bunlar omnivor yani hepçil canlılardır diyoruz. Diğer bir grubumuz ise arkadaşlar tüketicilerde ayrıştırıcılar. Bunu artık öğrendik. Ne yapıyordu? Organik maddeleri inorganik hale çeviriyordu. Böylece dünyadaki madde döngüsünü sağlıyordu. İşte istiridye mantarı arkadaşlar saprofit bir canlıdır ya da solucanlar saprofit bir canlıdır. Bazı bakteriler saprofit olarak yaşarlar arkadaşlar. Bu canlılar arkadaşlar inorganik maddeleri dış ortama verirler ve inorganik maddeler bu canlılar sayesinde ekosistemdeki üreticilerin kullanımına tekrar sunulmuş olur diyoruz arkadaşlar. O yüzden ayrıştırıcılar bizim dünyadaki devamlılığı sağlayan ve dünyayı ceset yığını olmaktan kurtaran bir canlı grubudur diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar anlatacaklarım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.